Yalova'daki en büyük çevre sorunu sizce nedir?
Buradaki ne kanalizasyon var, olduğu gibi denize akıyor. Bunlara önlem alınması lazım. Bir sürü köpek var sağda solda geziyor, hiçbir şey yaptıkları yok.
Temizlik yok. Bakım yok. Yalova bugün bir turistik şehirdir. Yabancısı geliyor, araba geliyor ama etrafta bir temizlik ararsa temizlik yok.
Çöplerden e, dolayı e, çevre kirliliği ve su o, atıklarından dolayı, yani su atıklarının filtreleri olmadığı için bunlar direkt denize boşalıyor ve bu çok büyük bir kirlilik yapıyor.
Şehir içi trafik. Büyük tonajlı arabalar şehir merkezinden geçmekte. Ömer Faydalı Caddesi'nde kazalar olmaktadır. Çevre yolunun olması, park sorunu.
Şimdi Yalova çevre temizlik arkadaşlar yok bir. Bak İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde pideler yirmi lira, bizde otuz lira. Ondan sonra suyumuz diğer şehirlerde pahalı, ekmeğimiz diğer şehirlerde pahalı. Yalova çok pahalı bir şey var. Su da zemlidir, ceyranı da zemlidir, her şey de zemlidir, ekmek de zemlidir.
Bu derelerdir. Derelerde çok fazla artıklar atıyorlar, koku yapar. De malumen sıcaklık bastı. Koku, fena koku yapıyor.
Bu köpekleri toplamıyorlar. Bir, köpek, boş boş köpekleri toplamıyorlar. İkincisi çöpleri dengesiz zamanda alıyorlar. Milleti rahatsız ediyorlar. Üçüncüsü suyu çok pahalı veriyorlar. Yani haddinden fazla. Gazi bile geçti. Millet çıldırıyor su, su şeyde. Eskiden dolduruyordum dört yüz liraya iki buçuk ay idare ediyordu. Şimdi dört yüz lira diyorum, yirmi gün gidiyor.
Şu dere var ya, çok pis. Atık su oraya dolduruyor. Hatta lağım suları. Balık malıklar da eğleniyor herhalde. Bazen biraz havalar sıcaklansın, bayağı kokudan geçilmiyor.
Gazi Osman Paşa'ya kimse uğramıyor. Gazi Osman Paşa sanki Yalova'da terk edilmiş sürgün mahallesi gibi bir yer oldu. Orada boş bir arazi var. Ne olacağını bilen yok. Kimisi diyor milli eğitimin, kimisi diyor sağlığın, kimisi diyor işte okul olacaktı, vazgeçildi. Ben de istiyorum ki oraya çok güzel bir kapalı perşembe pazarı yapılsın.
Pisliktir. Temizlik değildir. Bizim mahallenin hiçbir temizliği yoktur. Çevre temizliği yoktur. Hiç bakmıyorlar. Mesela kediden, köpekten geçilmiyor. Çevre bütün kaldırımlar hep pislik içerisindedir. Adam koltuğunu atmış oraya, pislik oradadır. Adam çöpünü atmış oraya, pislik oradadır. Bakan yok, eden yok. Söylüyordur, söylemiyorsa kimse bir şey yapamıyor, edemiyor.